Egolardan sıyrılmış iyi bir insan olarak hatırlanmak isterim. Bir e, sanatımla bir iz bırakmış bir insan olmak isterim. E, Berfu Hanım dediği gibi siz diyor buraya görevli olarak geldiniz. Ben hiç düşünmeden bir efendim biliyorsunuz Mersin'de yapılan bir şahhanemiz var. Oraya vesile olduk. Ama orada ben isterim ki hatta dediler yani bu şimdi orada görülecek on yerden biri oldu orası. Bir sokağa sizin isminizi verelim. Bu benim için işte hatırlan, hatırlanmaktan daha öte bir şey. Bir, bir şeyi kazımaktır orada. E, o yetiştirdiğimiz çocuklar da e, bugün e, satranç e, şampiyonu, dünya satranç şampiyonu yenmiş bir çocuğumuz var. Aybar Sarmalı diye bir dünya literatüründe kabul edilmiş bir e, oyun var. Mesela ben bunu hatırlanmak isterim. Zaman zaman karıştırıyor. Benim çocukluk arkadaşlarım var mesela. Karıştırmış karıştırmış. Ben çocukluktan beri de görmedim adamı. Yani bu, bu adam nerede diye bulalım yani Facebook var, o su var, bu su var. E, beni bulmak için öyle araştırırken o şeyi görüyor. O da satranç oyuncusu İzmir'de. Onu görünce e, Allah Allah şaşırıyor. Hatta satrancı ben ondan öğrenmiştim. <laughs> So, tabii bir bakıyor şey bir İspanyol'la bir oyundur o. İşte bunlarla hatırlanmak isterim efendim. Yani bir eserle ortada olmak isterim. Yoksa öyle gelmiş yaşamış gitmiş meselesi değil yani orada.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.